Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyla karşı karşıyayız. Cümle bilgisi ya da diğer adıyla cümle türleri de denilebilir. Bu konu neden bu kadar önemli sizce? Çünkü sınavda %100 gelecek. %100 arkadaşlar. Kaçarı yok yani. Bu konuyu ya öğreneceğiz ya öğreneceğiz. Başka yolu yok. Şimdi burada ilk sayfamızda soru tipleriyle nasıl karşılaşabiliriz? Bir ona bakacağız. 4 tip sorumuz var arkadaşlar. Her bir başlık burada ayrı bir soru tipini gösterir. Birinci soru tipimiz aşağıdakinin hangisi yapısına göre farklı bir cümledir? 4 şey arayacağız. 1. Basit cümle. 2. Birleşik. 3. Sıralı ve 4. Bağlı. İkinci soru tipimiz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlenin hangisi anlamına göre farklıdır diyecek. Ama bize burada ne lazım biliyor musunuz? Şurası fasafiso bölüm. Buraya geçiyorum. Bize burası lazım arkadaşlar. Anlamına göre cümle derse olumlu mu olumsuz mu diye bakacağız. Üçüncü soru tipimiz arkadaşlar yüklemine göre cümleler. O zaman da isim cümlesi mi fiil cümlesi mi diye bakacağız. Ve son soru tipimizde aşağıdaki cümlenin hangisi kuruluşuna göre farklıdır derse de kurallı mı, devrik mi yoksa eksiltili mi diye bakacağız arkadaşlar. Bize başka nasıl zorluk çıkartabilir? Mesela yüklemine göre değil de yüklemin türüne göre diyebilir. Aynı soru tipi arkadaşlar, hiçbir farklılık yok. Burası için de aşağıdaki cümlelerin hangisi yüklemin yerine göre diyebilir ya da öge dizilişine göre diyebilir. Şimdi öge dizilişine göre diye sorarsa eğer burada öğrenciyi şöyle hataya düşürebilir. Öğrenci burada cümleyi ögelerine ayırabilir. Müthiş bir zaman kaybı ama aslında çok basit, gördüğünüz gibi yüklem nerede sadece ona bakıp geçeceğiz. Şimdi bazı soru tiplerinde ise bu en zor soru tipimiz. Bir cümlede bunun dördünü birden istiyor. Şimdi en sonunda da onunla ilgili soruları da yapacağız. Yine gerçekten çok kolay sorular aslında. Evet, ilk başlığımız.
Hazırsak yüklemin
Hadi bakalım başlayalım. Türüne göre. Aşağıdaki cümlenin hangisi yüklemin türüne göre farklıdır derse çok basit iki şey arayacağız. İsim cümlesi mi yoksa fiil cümlesi mi? Yüklem isimse isim cümlesidir. Yüklem fiil ise fiil cümlesidir. Bu kadar basit. Eğer yüklem isimse zaten ek fiil eki alır. Yüklem fiil ise de kip eki alır. Çıkartamıyorsak eğer bunlardan yararlanabiliriz. Bizi nerede zorlayabilir arkadaşlar? İki tane püf noktamız var. 1. Sesteş sözcükler. 2.
İsim fiiller. Başka vurabileceği bir yer yok arkadaşlar. Eğer sessiz sözcükse çünkü isim de olabilir, fiil de olabilir. Mesela burada eski kelimesini alalım. Kıyafetleri eskiydi. Eski idi. Yani ne yaptı arkadaşlar? Ek fiil aldı. Demek ki bu bir isim. Kıyafetleri eskidi. Dikkat ederseniz burada eskimekten bahsediyor. Dolayısıyla yanına da kip ekini aldı arkadaşlar. Yani bu bir fiil. Genelde ÖSYM sorularda var kelimesini çok kullanır. Var kelimesi eğer varmak, ulaşmak anlamındaysa fiildir ama yok kelimesinin zıttıysa isimdir arkadaşlar. Parası vardı. Parası yoktu. Bu demek ki arkadaşlar yok kelimesinin zıttı. Demek ki bu bir isim aslında. Muğla'ya vardı, Muğla'ya ulaştı anlamında olduğu için demek ki arkadaşlar bu bir fiil. Şimdi gelelim ikinci püf noktamız arkadaşlar. Ne dedik? İsim fiillere dikkat. Neden? Çünkü isim fiillerin hepsi aslında bir isimdir arkadaşlar. Tek isteği mutlu olmaktı. Bakın ma, ışmak hatırladınız isim fiil eki arkadaşlar. Olmak idi dedik. İdi nedir arkadaşlar? Bir ek fiildir. İkinci soru tipimize gelelim. Yüklemin yerine göre cümleler ya da ne demiştik? Kuruluşuna göre cümleler ya da öge dizilişine göre cümleler. Şimdi burada 3 tane yerden bizi vurabilir ama aslında aynı şeylerde arkadaşlar. Biz ne arayacağız demiştik? Kurallı mı, devrik mi, eksiltili mi? Kurallı yerine bize düz kelimesini kullanabilir arkadaşlar. Ne demiştik? Yüklem sondaysa kurallı, yüklem başta veya ortadaysa yani sonda değilse devrik. Eğer yüklem yoksa arkadaşlar biz buna ne diyeceğiz? Eksiltili cümle diyeceğiz. Şimdi örnek üzerinde inceleyelim. Bu konuyu çok iyi anladım. Şimdi yüklem nerede arkadaşlar? Anladım. Yüklem nerede? Sonda. Demek ki bu kurallı bir cümle. Sevdim seni bir kere. Yüklem nerede? Başta. Demek ki bu devrik bir cümle. Ama aslında öğrencilerin en çok zorlandığı bölümse eksiltili cümledir. Neden? Çünkü genelde şiir şeklinde kullanır arkadaşlar. Ve şiir şeklinde olduğu zaman yüklemin olup olmadığını genelde öğrenciler anlayamaz. Şimdi mesela yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Var kelimesini biz kendi zihnimizden koyuyoruz. Cümlede yok dikkat ederseniz. Normal şartlarda aslında eksiltili cümlelerde 3 nokta kullanır. Ama ÖSYM sınavlarda 3 noktayı kullanmaz arkadaşlar. Soru bankalarında da 3 nokta gelmez. Siz ne yapacaksınız? Yüklemi kendiniz mi oluşturuyorsunuz? Yoksa cümlede yazıyor mu? Buna konsantre olacaksınız arkadaşlar. Sonra da yapıştırıp geçeceksiniz.
Geldik üçüncü tip sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisi anlamına göre farklıdır diyecek bize. Biz ne demiştik orada? Dilek kiplerimiz vardı 4 tane. Dilek şart, istek, işte gereklilik, emir. Ama buradan soru gelmez. Soru cümlesi ve ünlem cümlesi vardı. Buradan da soru gelmez. Bize ne gelecek arkadaşlar? Olumlu ve olumsuz gelecek. Bu yüzden bize ne lazım? Olumlu ve olumsuz. Şimdi burada olumlu olumsuz olması da yetmeyecek bize. Ne diyecek arkadaşlar adam bize? Biçimce olumlu, anlamca olumsuz ya da tam tersi. Biçimce olumsuz, anlamca olumlu tarzında da sorabilir arkadaşlar. Şimdi burada bizim için önemli olan nedir arkadaşlar? Bunlar yok, değil, mame, sızsız, yok, değil, mame, sızsız. Bunu beyninize kazıyacaksınız. Yani olumsuzluk derken yorum yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt bunları yapıştıracağız. Eğer cümlede bunlar yazıyorsa yazılan ifadeler biçimce cümlelerdir. Ama sen bu cümleyi yani diye çeviriyorsan o zaman da anlamcaya girersin. Şimdi şöyle bir durum var. İki olumsuzluk yan yana geliyorsa bir cümle içerisinde yazıyorsa anlamca olumluya girer arkadaşlar. Şimdi cümle üzerinde zaten inceleyeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. O da şu. Kesinlikle toplumca kötü kabul edilen şeyler olumsuz demek değildir. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Yani illa olumsuz olması için bunların biri olmak zorunda. Hadi başlayalım o zaman. Mesela paramız mı var sanki ev almaya demişiz. Yüklemimiz neresi arkadaşlar? Var. Bu varda şunlardan biri var mı? Yok. Demek ki arkadaşlar biçimce olumlu. Bakıyorum paramız mı var sanki ev almaya? Yani yok. Baktım burada var. Demek ki arkadaşlar anlamca olumsuz. Eksi olumsuz artı olumlu. Seni sevmiyor değilim. Bakınız yüklemde olumsuzluk var. Gördük mü? Demek ki biçimce olumsuz. Yani seviyorum. Demek ki anlamca arkadaşlar olumlu. Az önce bahsettiğim olay bu. İki olumsuzluk yan yana gelirse anlamca olumluya dönüşür. Ne seni ne yalanlarını dinlerim. Bakınız yüklemde herhangi bir olumsuzluk var mı? Yok. Demek ki biçimce arkadaşlar olumlu. Ama ikisini de dinlemem anlamında. O yüzden arkadaşlar olumsuz anlamca. Kızın babası hırsızmış. Kastettiğim olay buydu işte. Hırsızlık kötü bir şeydir. Doğru ama toplumca kötü kabul edilen şeyler kesinlikle olumsuz demek değildir. Dolayısıyla direkt bunlara bakıyorum. Mekanik düşünün yani arkadaşlar. Bunlar varsa olumsuzdur, yoksa olumludur. Bu kadar basit. Bakıyorum o zaman demek ki arkadaşlar İki türlü de olumlu. Bu adam çok duygusuz. Yüklem duygusuz. Bakınız sızsiz var. Demek ki biçimce olumsuz, anlamca da olumsuz. Ben öyle şey yapar mıyım hiç? Yapar mıyım? Herhangi bir olumsuzluk eki yok. Demek ki biçimce olumlu. Ne demek istiyor? Yani yapmam. Demek ki anlamca olumsuz. Televizyon izleyerek ders çalışılmaz. Bakınız yüklemde bir olumsuzluk ekim var. Her türlü biçimce de anlamca da arkadaşlar olumsuz. Bugünlerde hiç iştahım yok. Yok. Gördüğümüz gibi olumsuz. Biçimce de anlamca da arkadaşlar olumsuz olacak. Ve geldik en önemli yere. Yapısına göre cümleler. Yapısına göre cümleler dediğimizde basit, birleşik, sıralı, bağlı demiştik. Önce basitle başlayalım. Bir cümlenin basit olması ya da birleşik ya da sıralı ya da bağlı olması kesinlikle uzunlukla alakalı değil arkadaşlar. Yani çok uzun bir cümle verip bunu basit yapabilir. İki kelimelik bir cümle verip bunu arkadaşlar birleşik yapabilir. Yani uzunluk ve kısalığın bizim yapıyla hiç ilgisi yok. Şimdi bu arada bir de aşağıdaki cümlelerin hangisi yapısına göre farklıdır derken bakın sakın basit türemiş birleşiğe gitmeyin. O nedir arkadaşlar? Sözcüğün yapısıdır. Bu ne? Cümlenin yapısı. Dikkat. Şimdi bir cümlenin basit cümle olması için ne olması lazım arkadaşlar? Bir, tek yüklem alması lazım. İki yüklem olmaz. Artı yüklem dışında fiilimsi olmamalı. Çünkü fiilimsi olursa arkadaşlar birazdan göreceğiz. Girişik birleşiğe kayar. Ama dikkat edin, yüklem dışında. Buraya dikkat. Şimdi dışarıda hafif bir yağmur çiseliyordu. Kaç yüklem var? 1. Fiilimsi var mı hiç cümlemde? Yok. Demek ki arkadaşlar basit bir cümle. Bugüne kadarki tek hayalim seninle birlikte olmaktı. Şimdi bakıyorum yüklemde ne var? Fiilimsi var ama yüklemde olabilirdi. Ne dedik? Yüklem dışında. Ah, çeldiriciyi gördük mü arkadaşlar? Çok pis bir tuzak. Dikkatli olalım. Her gördüğüm fiilimsi girişik birleşik yapmaz. Çünkü burası temel cümledir. Birleşik cümlelerde yan cümlede fiilimsi olması gerekir. Buraya çok dikkat edelim arkadaşlar. Peki yüklem dışında herhangi bir fiilimsi var mı? Hiç yok arkadaşlar. Demek ki bu da basit bir cümle olacak. Geldik en önemli yapı bölümüne arkadaşlar. Birleşik cümle. Birleşik cümlenin şu alt 5 maddesi hepsi de aslında yan cümledir. Yan cümle ya da yan cümlecik diyebilir arkadaşlar. Ama ÖSYM yan cümle derse genelde fiilimsiyi soruyor arkadaşlar. Şunlardan hiç soru gelmedi ama aklınızda bulunsun, soru bankalarında belki karşınıza çıkabilir. Bunların hepsi yan cümledir ama genelde fiilimsiyi yan cümle olarak alır. Yani hangisine yan cümle farklı görevdedir diye sorarsa genelde fiilimsiyi buluruz ve cümlenin hangi ögesine girdiğine bakarız arkadaşlar.
Şimdi bakıyoruz. Birleşik cümleler kendi arasında 5'e ayrılır dedik. Şimdi neye bakacağız arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Yüklemler. Hepsinde iki yüklem var. Sadece girişik birleşikte tek yüklem var. Şimdi buraya dikkat. Basit cümlede de tek yüklem vardı. Ama basit cümlede fiilimsi yoktu yüklem dışında. Ama girişik birleşikte fiilimsi olmak zorunda. Seninle tanışmak istiyor. Bakınız yüklem bir tane. Gördük mü? Ve yüklem dışında bir fiilimsim var. Hemen yapıştırdım girişik birleşik cümle. Bir tane mi olmak zorunda? Hayır. İsterse 5 tane 10 tane yapsın. Hiç fark etmez. Bir yüklem olsun, fiilimsi olsun. Bana yeter arkadaşlar. Girişik birleşik cümle. Genelde soruların çoğu girişik birleşik cümleden çıkar. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Geldik şartlı birleşik cümleye. Şartlı birleşik cümle biraz sinsidir. Görmesi zordur. Çünkü iki yüklem vardır ve bu yüklemlerin bir tanesinde SSA vardır. Neresindekinde? Ortadakinde arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Genelde çünkü öğrenciler sadece sona bakıp geçtiği için görmekte biraz zorlanırlar. Bakın ne dedik? İki yüklemimiz var ve bunların birincisinde SSA şart birleşik zamanlı ek fiilimiz var arkadaşlar. Şimdi geldik iç içe birleşik cümleye. Şimdi bakın çok basit bir püf noktası vereceğim. Dedi. Yani doğrudan anlatım cümleleri. Yani iki kişinin cümlesi iç içe giriyorsa buna iç içe birleşik cümle diyorum. Mesela çabuk eve gelin dedi. Bu cümleyi şu an ben söylüyorum. Ama çabuk eve gelin. Şurayı da arkadaşlar bir başkası söylüyor fark ettiyseniz. Dolayısıyla iki kişinin cümlesi iç içe girdiği için iç içe birleşik cümledir. Dediği görün, direkt yapıştırın. Gördüğünüz gibi yine iki yüklemim var. Gelin emir kipi, dedi görülen geçmiş zaman eki. Geldik ki'li birleşiğimize. Şimdi arkadaşlar ki'li birleşik cümle için bize ilgi cümlesi de diyebilir arkadaşlar. İlgi cümlesi dediği ki'li birleşik cümledir. Aklınızda bulunsun. Yine iki yüklemimiz var arkadaşlar. Bakınız öyle sarhoş olsan ayılmasam. Bakınız iki yüklem var ve iki yüklemin arasına ki bağlacı girmiş arkadaşlar. Buraya dikkat. Edatlı birleşik cümle yine iki yüklemim var ve iki yüklemin arasına edat girmesi lazım. Eve gittin mi beni ara. Bakın gittin ara. İki yüklem var ve araya bir mi edatı girmiş. Fırtına hiç dinmeyecekmiş gibi görünüyor. Şimdi bakın dinmeyecekmiş bir yüklem, görünüyor iki yüklem, araya gibi edatı girdi. Her edat gördüğümüz yer edatlı birleşik yapmaz arkadaşlar. Mutlaka iki yüklem olması şart. Atıyorum eve gittin mi deseydi, burada bıraksaydı edat var diye ben buna edatlı birleşik cümle diyemezdim. Çünkü tek yüklem olurdu arkadaşlar. İki yüklem şart.
Ve geldik cümlenin yapısındaki artık son başlıklarımıza. Sıralı cümle ve bağlı cümle arkadaşlar. Bunları yan yana verdim çünkü aslında mantık aynı mantık arkadaşlar. Sadece küçük bir farkımız var. Araya gelen şey nedir? Burada genelde öğrenci sıralı ve bağlıyı karıştırır. Şimdi bakın biz sıralamak için ne kullanırız arkadaşlar? Noktalama işaretlerinden virgül ve noktalı virgül kullanırız. Doğru mu? Dolayısıyla virgül ve noktalı virgül varsa arkadaşlar biz buna sıralı cümle diyoruz. Tabii ki iki yüklem şart. Bakın biz iki kelimeyi ya da cümleyi bağlamak için de ne kullanıyoruz? Bağlaç kullanıyoruz. Bakın bağlı, bağlaç. Bakın buradan kodlayabiliriz. Yani bağlaçlı, bağlı demek istiyor. Yani ikisinde de arkadaşlar iki yüklem olması lazım. Eğer bu iki yüklemli cümlelerin arasına virgül noktalı virgül geliyorsa sıralı, bağlaç geliyorsa bağlı. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi burada bizim çok önemli bir noktamız var arkadaşlar. Bize şöyle bir şey diyebilir. Aşağıdakilerin hangisinin işte bağımlı sıralı cümle ya da bağımsız sıralı cümle vardır diyebilir. Nedir bu bağımlı bağımsız arkadaşlar? Eğer iki cümle arasında ortak öge varsa bağımlıdır arkadaşlar. Çok önemli bir nokta. Eğer ortak öge yoksa bağımsız bir cümledir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Normalde bağımlı ve bağımsız sadece sıralı cümle için kullanılır. Ama son zamanlarda soru bankalarında sıralılar için de kullanıyor, bağlılar için de kullanıyor. Buraya dikkat edelim. O yüzden iki türlü de anlatacağım arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Yine aynı şekilde iki cümlede ortak öge varsa bağımlı, ortak öge yoksa bağımsız. Bunu özellikle soruda sorarsa yaparsınız arkadaşlar. Onun dışında çok da bir soru gelmez buradan. Şimdi bakalım kitaplarını topladı, rafa dizdi. Nasıl inceliyoruz? Bakın topladı birinci yüklem, dizdi ikinci yüklem. Araya ne gelmiş? Virgül. Virgül olunca ne oluyordu? Sıralı cümle. Şimdi bakalım bağımlı mı bağımsız mı? Neyi topladı? Kitaplarını. Nesne. Neyi rafa dizdi? Yine kitaplarını. Ne oldu arkadaşlar? Nesne ortak. Demek ki bu cümle için ne kullanacağım ben? Bağımlı sıralı diyeceğim. Eve gittim, içeriden sesler geliyordu. Gittim, geliyordu. İki yüklemim var ve araya virgül girdi. Sıralı. Bakıyorum ögelerinden hiç ortak öge var mı? Gittim. Kim? Ben. Geliyordu. Ne? Sesler. Bu özne. Bu dolay tümleç. Nereden? İçeriden. Nereye gittim? Eve. Bu da dolay tümleç. Hiç ortak öge yok. Gördünüz mü? Dolayısıyla arkadaşlar bu cümle içinde ne diyeceğim ben? Bağımsız sıralı diyeceğim.
Şimdi gelelim bağlıya. Bakın aynı cümleleri yazdım. Aradaki farkı daha iyi görün diye. Bakın burada ne kullanmıştık biz arada? Virgül. Kitaplarını topladı ve rafa dizdi dediğimde arkadaşlar direkt yapıştırıyorum bağlı cümle. Neden? Çünkü araya bağlaç soktum bakın. Topladı birinci yüklem, dizdi ikinci yüklem, araya bağlaç girdi. Bağımlı mı bağımsız mı? Kitaplarını topladı, kitaplarını dizdi. Dolayısıyla arkadaşlar nesne ortak. Yani bu cümle bir kere bağlı. Eğer bağımlı mı bağımsız mı diye sorarsa arkadaşlar ne diyeceğim? Bağımlı diyeceğim. Eve gittim ve içeriden sesler geliyordu. Gittim, geliyordu. Araya ne geldi? Bağlaç geldi. Dolayısıyla bağlı. Ortak öge var mı? Yok. Demek ki bağımsız bir cümle. Şimdi farklı bir cümle bakalım. Bekle dedi ve gitti. Şimdi dedi, gitti. İki yüklem var. Araya bağlaç girdi. Dolayısıyla bağlı. Bakıyorum. Kim dedi? O. Kim gitti? O. Dolayısıyla arkadaşlar bağımlı cümle olur. Neden? Çünkü özne ortak. Evet. Şimdi örnekler üzerinde hepsini bir görelim. İşte en zor soru tipimiz bu arkadaşlar. Hepsine birden bakmamız gerekecek. Ama hızlı çözmek istiyorsanız da sadece yapısıyla bile bu soruları çok rahat halledebilirsiniz. Çünkü genelde bu kısım, şu üç kısım kolay oluyor arkadaşlar. Genelde zorladığı yer yapısı oluyor. Şimdi başlayalım bakalım. O yüzden önce yapısıyla başlarsanız daha hızlı bu soruyu çözebilirsiniz. Gerçekten hani 4-5 saniyelik sorular gerçekten bunlar. Şimdi önemli olan neydi arkadaşlar? Kaç yüklem var? Fiilimsi var mı? Önce oradan başlayalım. Çünkü genelde girişik birleşikten soru gelir arkadaşlar. Bu yüzden buraya dikkat. Şimdi bakıyorum. Bir insanı sevmekle başlar her şey. Yüklem neresi? Başlar. Demek ki ortada. Yani arkadaşlar bu devrik bir cümle. Yüklemde fiilimsi var mı? Yüklem dışında pardon. Cümlede var mı? Var. Burada bir isim fiilim var. Demek ki arkadaşlar girişik birleşik cümle. Burada herhangi bir olumsuzluk eki var mı? Yok. Bu arada eğer size hani seçeneklerde olumlu olumsuz diye bir şeyler yazıyorsa o biçimcidir arkadaşlar. Anlamcı diye sormaz. Oraya dikkat edelim. Biçimciyi kastediyordur. Şimdi anlamına göre demek ki arkadaşlar bu cümlemiz olumlu. Kuruluşuna göre yani ne demekti bu? Yüklemin yerine göre demekti. Ah, iki tane anlamına göre yazmışım. Hemen burayı bir düzeltelim. Evet. Hemen küçük bir düzeltmeyle orayı da hallettik. Yüklemin türüne göreyi unutmuşuz nedense. <laughs> Evet. Devam edelim bakalım. Şimdi ne dedik? Yüklemde herhangi bir olumsuzluk eki olmadığı için ne dedik? Anlamına göre dediğinde olumlu bir cümle.
Devam ettik. Kuruluşuna göre devrik bir cümle. Çünkü yüklem ortadaydı. Yüklemin türüne göre başlamak. Evet, kelimenin kökü baş olmuş olabilir ama son haline bakıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla yüklemin türüne göre fiil cümlesi. Yapısına göre de fiilimsi kullandığım için arkadaşlar birleşik bir cümle. Şimdi zaten bize şu başlıkları vermeyecek arkadaşlar. Bize direkt cümleyi verecek. Diyecek ki yukarıdaki cümlenin özellikleri aşağıdakinin hangisinde doğru sıralanmıştır diyecek bize. Biz ne yapacağız? Seçeneklerde olumlu, devrik, fiil birleşiği bulacağız. Direkt yapıştıracağız. Ya da bunu açabilir sorularda. O zaman tabii daha kolay olur. İşte aşağıdakilerin hangisinde olumlu, devrik, fiil ve birleşik cümle vardır tarzında bir soru sorabilir. Direkt şu cümleyi arayacağız öyle bir durum olduğunda da. Evet, şimdi gelelim ikinci cümlemize. Sabaha kadar seni düşündüm. Yüklem sonda. Demek ki bu kurallı bir cümle. Yüklem dışında herhangi bir fiilimsi var mı? Yok. Demek ki bu basit bir cümle. Herhangi bir olumsuzluk eki var mı? Yok. Demek ki bu olumlu bir cümle arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek inceleyelim. Neymiş? Anlamına göre olumlu bir cümle. Herhangi bir olumsuzluk eki göremedik. Dolayısıyla <laughs> kuruluşuna göre arkadaşlar kurallı bir cümle ya da buna düz de diyebilir arkadaşlar. Yüklemin türüne göre düşünmek fiil cümlesidir. Dolayısıyla bu bir fiil cümlesi oldu. Yapısına göre de herhangi bir fiilimsi göremedik. Yüklem dışında. Dolayısıyla basit bir cümle oldu. Geldik buraya, bana baktı ve el salladı. Baktı birinci yüklem, salladı ikinci yüklem, araya bağlaç geldi. Demek ki bu bağlı bir cümle arkadaşlar. Yüklem nerede? Sonda. Demek ki kurallı bir cümle. Herhangi bir olumsuzluk var mı? Yok. Demek ki bu arkadaşlar olumlu bir cümle. Hepsini şimdi bir bakalım. Olumlu cümlemiz, yüklem sonda, kurallı, sallamak bir fiildir. Dolayısıyla fiil cümlesi ve bağlı bir cümle oldu arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir soru sorabilirsiniz. Diyelim ki biri olumlu, biri olumsuz. Arkadaşlar ÖSYM böyle sorulara girmiyor. Eskiden tabii ki soruluyordu böyle sorular. Hatta bir cümle hem sıralı hem bağlı olabiliyordu. Ama artık böyle sorular gelmiyor. Rahat olun o yüzden. Nasıl gidiyor hayat dedi. Şimdi bakın dedi. Bunun ipucunu hatırladınız mı? İç içe birleşik cümle. Çünkü bu cümleyi ben kullanıyorum. Benim cümlemin içinde başkasının cümlesi geçiyor. Dolayısıyla iç içe birleşik. Yani ben bunun yapısına birleşik yazacağım. Yüklem sonda arkadaşlar. Demek ki kurallı bir cümle. Herhangi bir olumsuzluk eki yok. Demek ki arkadaşlar olumlu bir cümle. Bakıyorum demek nedir? Fiildir. Dolayısıyla fiil cümlesidir arkadaşlar. Yani inceleyelim bakalım. Olumlu, Kurallı, fiil ve yine birleşik bir cümle oldu. Gözümü açtım, sen yoktun. Açtım, birinci yüklem yoktun, ikinci yüklem. Ne yaptık arkadaşlar? Araya virgül soktuk. Demek ki arkadaşlar sıralı bir cümle oldu. Şimdi az önce söylediğim olay şimdi başımıza geldi arkadaşlar. Biz nereye baz alacağız? En sondakini baz alacağız. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? Olumsuz diyeceğiz. Yüklem sonda kurallı, yoktun. Bu arkadaşlar nedir? İsim cümlesidir. En sondakini baz alıyoruz. Devam edelim. Arada ne var? Virgül var. Dolayısıyla sıralı bir cümle oldu. Evet arkadaşlar, cümle bilgisi bu kadardı. Bize sorabileceği bütün soru tiplerini de gördük arkadaşlar. %100 gelecek bir soru tipidir cümle bilgisi. Soru bankalarında cümle türleri başlığı altında da bulabilirsiniz. Anlamadığınız herhangi bir nokta varsa ya da sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz ya da Instagram hesabım Mine Hoca ile Türkçe _YT Instagram adresinden de bana DM yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sınava çok az bir zaman kaldı. Mümkün olduğunca konuları hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çok az bir konumuz kaldı. Bir sonraki konumuz anlatım bozukluğu olacak arkadaşlar. Ondan sonra da artık konularımız yavaş yavaş bitiyor. Biraz da sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlamda nasıl hız kazanabiliriz? Bir sonraki videomuzda onlarla ilgili olacak. Ama takıldığınız herhangi bir nokta varsa bunları da bana yazabilirsiniz. Onlarla ilgili de yeni videolar yayınlayabiliriz arkadaşlar. Her şeyi biliyorsunuz sizin için. Sizler çünkü bizim geleceğimizsiniz. Bu ülkenin gerçekten parlak gençlere ihtiyacı var. Sizlere ihtiyacı var. Dolayısıyla hiç çekinmeden istediğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince, mümkün olduğunca size yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Başarılar diliyorum şimdiden sınavlarınızda. Hoşça kalın.